Yılın en iyi sosyal medya kullanan halı yıkama işletmesi. Biliyorsunuz bu dönemde sosyal medya çok önemli. Her anlamda, her alanda önemli. Benim içinde bulunduğum sektör için de çok önemli. Her bir firmanın kendini ön plana çıkarması, hem reklamını, tanıtımını yapması açısından, hem global sosyal ağda kendini duyurması açısından çok önemli, çok kıymetli. Bakalım en iyi sosyal medya kullanan halı yıkama işletmesi hangisi olmuş? Önce adaylar geliyor. Akdeniz Halı Temizleme, Aliye Güven Halı Yıkama, Yıltem Halı Yıkama. Bakalım sizde ne var efendim? Evet. %36,9'luk oy oranıyla Yıltem Halı Yıkama yılın en iyi sosyal medya kullanan halı yıkama şirketi olarak ödülünü alacak efendim. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Vallahi işin açıkçasını söyleyeyim. Öncelikle Halı Haber'e böyle bir organizasyonu düzenlediği için çok teşekkür ederim. PYD'nin sayesinde belirli bir seviyeye geldik ve açık söyleyeyim onu da ne diyeyim, çok şeyler öğrendim. Sosyal medyanın anlamını, algıda nasıl başarılı olabileceğimizi heyecanlandım. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum yani. Herkese çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Gayet güzel bir konuşmaydı. Teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.